Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ee, normalde video yapmayacaktım. Çünkü en baştan çekmek lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. En azından şeyi göstermek istiyorum. Yağ filtresi nasıl takılır? Hani hemen hemen her araç için geçerli. Ee, bazılarının kutunun içinde olan araçlarda bir şey diyemem. Ama her araç için geçerli. Ee, güzel bir şey e, göstereceğim size. Öğreteceğim mi diyeyim artık bilmiyorum. Şimdi bu Şahin bir altı düz motoru, Doğan L vesaire bu tarz araçların, yani Tofaş'ın düz motor olan araçlarının yağ filtresi. Şimdi arkadaşlar bunu takmadan önce bu ortalama yarım litrede, litre ya da o civarlarda bir yağ çekiyor içine. Şimdi bunun içine yarım litreye yakın ya da iki yüz elli üç yüz gram civarlarında bir yağ koyacağız. Ki araba ilk çalıştığında hani buradan e, hem filtre çekecek hem vesaire biraz zayıf kalıyor yağsızlığı. Hani yağ boşalttıktan sonra. Bu arabaya ben conta yakmıştım. Üst kapağı falan yaptım vesaire. Yani yarım motor yaptık gibi bir şey oldu. Ayrıyetten şu contayı güzelce bir elimizden yağlıyoruz ki bir dahakine sökerken elimizde sökebilelim. Elle sıkacağım, elle sökeceğim. Öbürünü de elimle söktüm ama bayağı uğraştım. Sırf bundan dolayı. Şimdi bakalım. Ben tak, takarken tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle doldurmaya başlıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Yani o çekecek zaten daha o yağ ama olsun. Bu kadarı bile yeterli. O yaklaşık iki yüz gram civarlarında koydum. Ama bu çeker. Bir yarım saate yakın bekleyin. Bu hatta yarım saat bile değil, on beş yirmi dakika bekleyin, bu tamamen çekecek. Elim yağ olduğu için elimden kaydırdım. Ee, bayağı çekecek. Ondan sonra bir daha koyabilirsiniz misal. Ama bu kadarı kafi. Şimdi ben şuraları toparlayayım. Şöyle görüyorsunuz ya, alttan takmak daha rahat olur tabi ama bunlarda e, alan bayağı geniş olduğu için buraları takabiliyorsunuz. Tabi filtrenin dışı haliyle yağlı, biraz elimden kayıyor. Şimdilik böyle elimle tutturdum. Şimdi bir bez yardımıyla e, güzelce yerine oturtup ondan sonra güzelce elimizde asılarak sıkacağız. Ben hangi araba olursa olsun filtreleri, yani bu tarzda olan filtreleri anahtarla sıkma taraftarı değilim. Çünkü eziliyor, büzülüyor. Ha, bazılarında plastik kutunun içinde olduğu için onları mecburen anahtarsız sökemiyoruz da. Şimdi bu oran yetmez. Ben arabanın altına girip iki elimle güzelce bir asılacağım buna. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.